Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Hop. Hop. <laughs> Şimdi buradayım Arda. Topu buraya at. Ay, yakaladım. <laughs>
Buradayım, buradayım. Şimdi sana kanguru atlayışımı göstereceğim.
Hop. Al bakalım. Zıp zıp Arda zıp zıp. <laughs> Yaşasın.
Zıp zıp yakaladı zıp zıp. Sıra bende.
Hadi Arda at da yakalayayım. <gasps> Arda meyvelere bak.
Elma.
Onu alalım mı?
İyi ama çok yüksekti. Alamayız ki.
Hmm. Belki düşürebiliriz.
Tamam. Önce sen dene.
Heh. Şimdi sıra sende. Bir sen, bir ben. Bir sen, bir ben.
Bir sen bir ben olmayacak sanırım.
Ha? Aa, topumuz ağaçta kaldı.
Babanız uyandı çocuklar. Hadi bakalım kahvaltıya.
Ama şimdi gelemeyiz ki.
Neden?
Çünkü topumuz ağaçta kaldı.
Evet, onu oradan nasıl alacağız?
İsterseniz önce kahvaltı edelim, sonra babanızdan yardım isteriz. Ha?
Olur. Hadi Arda gidelim. Hmm. Pazar günlerini çok seviyorum. Çünkü babamın tatil günü. Hep birlikte oyun oynarız.
Neyle oynayacağız? Topumuz yok ki.
Ha, doğru.
Ne güzel zıp zıp olmuştum.
Herkese günaydın.
Günaydın canım.
Kimin yüzü asık bakayım?
Bizim.
Ne oldu?
Ağaçta çok güzel bir elma gördük. Onu düşürmek için topu attık ama topumuz ağaçta kaldı. Keşke ağaç kadar uzun olsaydım. O zaman topumuzu alırdım.
O zaman bol bol süt için ki boyunuz uzasın.
Gerçekten mi? Oldu mu? Uzadım mı? Ne kadar uzadım?
Böyle olmaz Ardacığım. Düzenli bir şekilde süt içersen, peynir ve yoğurt yersen uzar.
Onları da yiyeyim. Şimdi, şimdi uzadım mı? Oldu mu?
Boyunuz öyle hemen uzamaz. Ama sen yemeğe devam ettiğin sürece uzayacaktır hayatım. Hadi masaya otur ve kahvaltını et canım.
Ama şimdi topumuzu alamayacağız o zaman.
Siz merak etmeyin. Eminim babanız bir çözüm bulur.
E, e, babamın da boyu yetmez ki. Ağaç hepimizden uzun.
Ağaç bol bol süt içmiş, yoğurt yemiş demek ki.
Aa, bakın yavru kedi. <laughs> E, o da süt istiyor anneciğim.
Hadi o zaman hem ona süt götürelim hem de topunuzu almaya çalışalım.
Yaşasın!
Yaşasın.
İşte topumuz orada.
Kedicik de burada. Gel pisi pisi. Pisi pisi.
Haklısınız. Çok yüksekteymiş. Bakalım sizin için ne yapabiliriz?
Hadi babacığım biraz daha hadi.
Az kaldı babacığım.
Maalesef çocuklar, başka bir yol bulmalıyız.
Ama başka yol kalmadı ki.
<gasps> Rüzgar. Evet evet rüzgar yapalım. Hadi üfleyin. Rüzgar olmak ne zormuş.
Çok zormuş evet. Yine olmadı.
Geriye tek bir yol kalıyor.
Nedir o?
Ağaca çıkmak.
Ağaca çıkmak mı? Ah, babacığım sen bir kahramansın. Gördün mü kedicik, benim babam bir kahraman.
Hayatım dikkatli ol. Ağaca çıkabilirsin ama inmek her zaman daha zordur.
Merak etme canım, bu iş tam benlik. Geriye çekilin bakalım.
Ağacın kollarında durur kırmızı elma. Elmanın yanında topumuz yukarıda. Ağacın kollarında durur kırmızı elma. Elmanın yanında topumuz yukarıda. Bir elma bir top oynasak hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop. Ağacın kollarında durur kırmızı elma. Elmanın yanında topumuz yukarıda. Bir elma bir top oynasak hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop. Bir elma bir top oynasak hop hop.
Pekala. Yakalamaya hazır mısınız?
Evet. Yaşasın! Topumuz geri geldi. Oyun zamanı. Zıp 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 zıp. Olamaz.
Arda, yine mi?
Neyse ki hala ağacın üstündeyim.
İki kere teşekkürler babacığım.
Kimse bir yere kaybolmasın. Bu anın fotoğrafını çekmek istiyorum.
Elma isteyen var mı?
Ben, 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 ben.
Ben, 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 ben.
Yakalayın bakalım.
Ya düşerse?
Masa örtüsüyle yakalayabilirsiniz çocuklar.
<laughs> Harika fikir.
Ceren, şuna bak. Elmayı yakalamaya çalışıyor.
Hadi ona yardım edelim. Üzülme, sen de bizimle oynayabilirsin. Gel bakalım. <laughs>
<laughs>
Anne bak, hem elmayı yakaladık hem de bir oyun arkadaşımız oldu.
Aferin size.
Ay. Hay Allah. Keşke beni de yakalayan olsa. Galiba burada kaldım.
<laughs> Merak etme, oradan nasıl ineceğini biliyorum. Şimdi herkes gülümsesin bakalım. Hazır. Çekiyorum. Çektim.
Babam ağaca çıkıp topumuzu kurtardı.
Ama unutmayın arkadaşlar, ağaçtan inmek çıkmaktan daha zordur. Babam ağaçtan inemeyince onu da itfaiyeci amca kurtardı.
Gelecek maceramızda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.